Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ege. Bugün Bootcamp'te size nasıl diyeyim artık bir günümü tanıtım bilmiyorum. Şöyle maçımızda görüşürüz. Eskiden ne oynandı be arkadaşlar. Bir de bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tümü yapın. Lan eskiden ne güzel oynanırmış be. Neyse biz maçımızı biz uçağa geçelim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi uçağımızdayız. Arkadaşlar şimdi size bir anımı anlatayım. Şimdi dün akşam uyuyorum, tamam mı? Lan bir takipçim yazdı. Abi gel kebapçıdayım gel dedi. Lan bura ben de gecenin ikisinde açım arkadaşlar, tamam mı? Lan gittim. Çocuğun arabasına bindim. Lan çocuğu tanımıyorum. <laughs> Çocukla hem tanıştık tanıştık. Tamam mı? Biz yemeği yedik. Çocuk beni kalktı eve götürdü. Ben geri uyudum. Ne ben şimdi bir de size bir anımı anlatayım. Bazılarınız biliyordur da diğerleri bilmiyordur. Ben e, hatta ben değil de birinci sınıfta arkadaşlar bir kız vardı, tamam mı Yaren diye. Bu kız benim arkadaşıma dedi ki böyle son ikinci sıradayım. Çocuk aman kızla da yan yana oturuyoruz işte. Tamam mı? Kız benim arkadaşıma dedi ki ben Ege'den hoşlanıyorum. Ben tabii bunu duydum. Ama belli etmedim. Ne olacak diye. Ne olacak diye belli etmek istemedim yani. Ne yapacak sonuçta? Gelip söyler mi dedim. Söylemedim. Ben dedim. Duydum seni dedim. Sen benden hoşlanıyorsun dedim. Sen bunu duydun mu dedi. Evet dedim. İşte biz kızla tanıştık. Böyle. Kızla tanıştık. Bura benim hayatım değişti. Ama kısa sürdü tabii ilişkimiz. Ya gittim kanka. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada kanka dediğim için biraz kusura bakmayın. Alışkanlık var. Gittim. Kıza söyledim zaten. Tamam mı? Ben de Tamam dedi. Ben bu kıza bayılma şakası yaptım. Tabii benim o zamanlar böyle çok sevdiğim bir arkadaşım var. Erkek. O arkadaşım gitti. O benim erkek arkadaşım beni bıraktı gitti. Hatay'a, Hatay'da mı artık nerede bilmiyorum. Tamam mı? Biz bu kıza bayılma şakası yaptık. Bildiğimiz ben bayıldım yani. Hatta bir keresinde bu olay gerçek oldu kanka. Bu kız yanımda ağlamaya başladı. Ondan sonra ben geri kendime geldim. Lan dedim ne oluyor? Abi o zamanlar bayıldığım zaman kalktım. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Şimdi bana dedi benim dedi. Ben ondan sonra her şeyi hatırladım ama çok fazla da bir şey hatırlamıyorum hani. Dedi ki bana benim dedi gitmem lazım dedi. Nereye dedim. Antep'ten gidiyoruz biz dedi. Ondan sonra neden dedim. Öyle dedi. Gitmemiz gerek dedi. Ben de tamam dedim. Bunlar gittiler. Ondan sonra ben bu kızın Instagram'ına baktım böyle iki ay üç ay sonra yani, anladınız mı? Gitti mi kanka? Baktım. Lan kız hala değişmemiş. Büyük bir ihtimalle şu anda başkasını seviyor. Tabii ben de başkasını seviyorum. Tamam mı? Ben gittim bir iki ay sonra baktım. Belki hala beni seviyordur diye. Baktım oğlum. Kız direkt ilk gittiği gün bana yazdı ki Ege ben birisine aşık oldum dedi. Ondan sonra orada yürü git dedim. İlişkimiz bitti dedim. Ondan sonra bu kız tabii gene geldi bizim okula. Ben bu kızla ikinci sınıfa kadar durdum. Şu anda başkasıylayım. Unutmaya çalışıyorum. Unutamıyorum. Unutmama yardım ederseniz sevinirim. Unutmaya ihtiyacım var.
Yani yanımda olursanız unutabilirim diye düşünüyorum. Bunu okul arkadaşlarıma da söylüyorum. Yani çünkü buradan takip ediyorlar, severek de izliyorlar. Takip edenlere çok teşekkür ederim. Yani cidden başka bir şey. Ben yani neden yoktum bir süredir? Bu kanal iki bin yirmi üçte açıldı. Ocağın on Ocak iki bin yirmi üçte açıldı bu kanal. Ben niye iki bin yirmi üçte video atmadım? Diğer kanalıma ne oldu? Diğer kanalım kapandı. Ondan sonra ben bu kanalı açmışım iki bin yirmi üçte. Ama benim ondan haberim yok artık, ne zaman açıldığını bilmiyorum bu kanal. Öyle size hayatımı anlatıyorum. Hani nasıl YouTube'a başladım. Beni eskiden takip edenler bilir de şimdi o eski takipçilerim de yoktur. Varsa kendilerini belli etsin lütfen. Onlara ihtiyacım var. Ciddiyim. Ee, neyse. Ya arkadaşlar, YouTube'a başlayacaksanız başlayın. Bana e, benim ailem, hatta ailem değil de benim arkadaşlarım bana inanmıyor. De, dedi ki e, benim arkadaşlarım hiç bana inanmıyorlardı. Desen YouTube'a başlarsan çok kötü içerikler çekersin falan. Ben zaten eskiden de P U B G çekiyordum, bayağı da izleniyordu. Tabi onlar inanmıyordu benim cidden e, YouTuber olduğumu, olduğuma falan. Yani zaten şu an hmm, o YouTube'a başlama diyen arkadaşlarım beni izliyor. <laughs> Beni izliyor. Kafayı yiyeceğim. Başlama dediler. Hemen başladım. Hiç kimse size bir şey diyemez. Derse de önemsemeyin. Siz istediğinizi yapın arkadaşlar. İstediğiniz gibi olun. Hiç kimse size engelleyemez. Aileniz bile. Kıyamam lan sana ben. Kıyamam lan. Aga be.
Hadi bye bye. Oo. Tamam, bu video bayağı bir iyi geçecek. Ne diyordum ben ya? Bak ne diyeceğimi unuttum. Heh. Ee, hiç kimse size bir şey diyemez. Tamam mı? İyi yapın arkadaşlar. YouTube'a başlayın. Ben başladım. Başlayanların ismini alayım. Yorumlara yazın. Sizi takip ederim. Eklerim yani sizi de. Aha. Tamam. Oğlum bootcamp artık oynanmıyor be. Ya ben hala seviyorum. Eskiden buralar çok daha iyiydi be. Şimdi baksana her zaman bot geliyor. Eskiler daha iyiydi. Eski P U B G daha güzeldi. Eski Erangel'i Erangel'i özleyenler burada kendini belli etsin. Hmm. Şuradan bir yüz lira yaparım arkadaşlar şunu bir. Artık çok mu fazla D B S çıkıyor burada ya? Arkadaşlar bir de hiçbir şey için geç değil.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunu kime atıyorum arkadaşlar? Bunu hepimiz için atıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse, bekleyelim arkadaşlar. Şöyle. Belki gelirler şu an. Şurada. Tamam, ben bir çimim. Çimim beyler. Ben çimim. Hadi görmüyorum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir bakalım geliyor. Tank mı geliyor? Yok, tank değil. Tank değil. Tank değil, tamam. Şimdi buradaki herkes çıkacak. Abi biz de çıkacağız. Biraz hızlı olsa hiç fena olmaz. M dördü değiştireceğim. Aa, ne yapacağımı bilemedim şimdi. Arkadaşlar bence değiştirmeyelim ya. Herkes. Tamam, iki kişiler. Çıkıyor. Oyunum dondu biliyorsunuz değil mi? Hile mi bu ya? Kafayı yiyeceğim. Ee, yenilgi tekrarı diyorum. Şimdi burada bana vuruluyor.
Tamam. Burada canım bir bırakıyor. Vuruyor hasar. yüz dokuz metreden alıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük maçımız bu kadardı. Hadi bakalım, beğenirsiniz inşallah. Bay bay.